Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte Kraliyet Hayaleti Süper Okçu kombinasyonu kullanacağız arkadaşlar. Daha evvelinde Kraliyet Hayaletimizi hız büyüsüyle kullandık. Yarasa büyüsüyle kullandık. İskelet büyüsüyle kullandık ve kullanmış olduğumuz her kombinasyona bir öncekinden daha iyi dedik. Buna da daha iyi diyorum. En iyi kombinasyon sanırım bu arkadaşlar. Gerçekten çok güçlü. Denemenizi tavsiye ederdim ama zaten artık Kraliyet Hayaletini bu videoyu izlediğinizde ya son günleri olacak ya da bitmiş, tükenmiş olacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim. E, like atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Kombinasyonumu sizlere bir takdim edeyim. Kombinasyonumuz bu şekilde. otuz Kraliyet Hayaleti, bir tane Titanımız var. Titan'ı niye aldın diye soracak olursanız Klan Kalesi'ni çıkarttığımızda Titan'ı önden tanklatarak etrafındaki elektrikle birlikte temizleyeceğim. Çünkü elimizde zehir büyüsü yok arkadaşlar. Süper okçularımızı klonlayıp bundan da şöyle bir verim alacağız. Göbekteki ağır savunmaları temizleyeceğiz. Çünkü Kraliyet Hayaleti kullanılırken genellikle herkes belediye binasını merkeze aldı korumak için. Çünkü kraliyet hayaletleri dış tarafı çok kolay temizliyorlar ve yüksek kupalarda da zaten bildiğiniz üzere herkes merkeze çekti. Bu yüzden böyle bir kombinasyon yaptım. Walkyrie'leri de şunu kullanacağım arkadaşlar. Kraliyet hayaletlerini gönderdiğimde kara iskeletleri çıkıyor ya, onlar oyalamasın diye bir köşeye okçuyla çekip orada keseceğim. Lafı daha fazla uzatmayalım, her şeyimiz hazır. Bir tane asker geldi diyecektim ki Zeppelin gelmiş. Zaten kendi elimdeki Zeppelin'i kullanacaktım. Yine de teşekkür ederim. Eşleşme bul diyorum. Bugün sizlerle birlikte dört tane saldırı yapacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl sonuçlar alacağız. Güzel vırrık cırrık dedik ama değer mi göreceğiz. Şimdi dediğim gibi belediye binası direkt merkezde, bakın. Fark ettiyseniz. Şimdi bizim buradan önemli olan ağır savunmaları temizlemek ve bunun yanında da belediye binasını alabilmek. Ne taraftan girsem, bir tarafta monolit kartal topu, bir tarafta da X Y'yi kaya saçar falan filan. Şimdi baktığım etapta şu arası güzel geldi bir yandan bana. Ama kahramanları yollayacağımız için kahramanlar da monolitten problem yaşayabilir. O yüzden şu taraftan girsek sağlıklı olur. Ama yok ya, o tarafı bir şekilde geçeriz abi. Şurada indireceğim. Şimdi koruyucu özelliğiyle birlikte Zeppelin'imi gönderiyorum. Şöyle bir Zeppelin'i bıraktım ve arkasına koruyucumu gönderdim. Bu taraftan göndermemin amacı herhangi bir dev bombanın vesairenin bu tarafta olduğunu düşünmememden kaynaklı. Şu aradaki bölüme indiriyorum. Hemen klonlarımı attım. Öfkemi yapıştırdım. Tekrar bir görünmezlik atıyorum. Bakın şuradan kasırga çıktı. Bir ekip okçumu kaybettim ama problem yok. Yine de hayattayız arkadaşlar. Belediye binasını alıyoruz. Çok güzel. Şimdi buradan X yayıdır, kaya saçardır ya da diğer savunmalardır. Ne alırsak bizim için kar. Şöyle bir görünmezlik dağıtayım. Şuradaki X yayını kaçırmayalım çünkü. Evet, oradaki X yayı da alındı. Açıkçası birazcık beklediğimden az alım yapıldı ama da sıkıntı yok. Şimdi kraliyet hayaletlerimizde tekrar buradaki kaya saçar X yayına ve arka taraftaki monolit kartal topuna ulaşma çabamız olacak. Bu doğrultuda da fark ettiyseniz kraliyet hayaletlerini gönderiyorum arkadaşlar. İç kısımdan şuradan mesela cehennemler, monolitler alınırsa güzel olur.
Bir bölüm kalsın, çok da problem olmaz yani. Ee, yavaş yavaş göndermeye çalışıyorum derken iskeletler çıktı. Bakın sağ köşeden bir tane okçu attım. O tarafa gelirler mi bilmiyorum ama e, şuraya çekelim, daha güzel. Burası boş. Buraya okçumu attım bakın. Hemen bir Walkyrie gönderiyorum. Dönerek hepsini temizleyecek. Ama birazcık süreden dikkatli olmamız gerekiyor. Süre akıyor fark ettiyseniz. Şuradan temizleyebildiğimizi temizleyelim. yedi tane kaldı. Biz buradan monoliti vesaireyi almadık. Yavaştan savaşa da girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle girdim. Ee, Titanımız hayatta şu an için güzel. Şu yedi tane kraliyet hayalette de buradaki ağır savunmaları temizlemeye çalışacağım. Kartal topuna kadar girer miyiz bilmiyorum ama şuradaki hava savunmasına da girelim ya, aynen. Şuradan bir de kraliyetimizi atalım. Bir adet dondurmamız var. Dondurmayı da şurada kullanalım arkadaşlar. Barbar Kral'ın özelliği gelsin. Arkadan bir kelle avcısı gönderdim. Şuradan bir büyücü bıraktım. Alt tarafa çoklu cehennem kulesine hemen bir destek atıyorum. Dış tarafa bir büyücü gönderdim. Üst taraftan bir duvar kırıcı. Evet, alt tarafta bir dev bombaya tutulduk. Şimdi ilerlemeye çalışıyorum. Kraliçenin, kraliyetin özelliği var. Ama yani çok da fazla ilerleyemedim. Şöyle kartal topuna doğru bir kraliyet gönderdim. Arkada kraliyetin özellik kullanıldı. Süreyi kontrol etmeye çalışıyorum. Çoklu cehennemin biri indi. Kartal topunu da aldık. yirmi altı saniye gibi bir süremiz var. Şu kartal topu inmez diye bir tane hayalet gönderdim. Ah göndermez olaydım. Şu aşağıda göndereydim daha güzel olurdu derken kraliçenin özelliğini bastım. Bir tane inşaatçı kulübesinden kaynaklı üç yıldızdan patladık gibime geliyor. Monoliti şu an temizliyoruz. İnşallah süreden patlamayız da patladık abi ya. Ah be! doksan dokuz vakasıyla başladık mı abi? Ya şu kraliyet hayaleti var ya, kartal topu inmeyecek diye gönderdim. Ulan keşke bekletip sağdan gönderseymişim. Neyse, güzel bir saldırıydı arkadaşlar başlangıç için. Daha ne yapalım? Geçelim ikinci savaşımıza. Düzenimiz şimdi de böyle arkadaşlar. Bakalım nereden girebiliriz? Tam kartal topunun üzeri benim çok hoşuma gitti gerçekten. Ve kartal topunun üzerinde indirmeye karar verdim. Dış tarafı kraliyet hayaletleriyle temizleriz. Burada bir problem olacağını sanmıyorum. Belediye binasını oradan alırız. Zeppelin süper okçularla da şuradan etrafı temizlersek muhteşem olur. Şimdi arkadaşlar Zeppelin'imizi atalım ve koruyucumuzu da bırakalım. Koruyucu özelliğini bastım. Evet, güzel bir nokta. Şimdi şurada hemen bir anam anam kasırgaya tutulduk ya. Şansa bakar mısın? Adam da tabii yani enayi değil. Düzgün bir yere koymuş. İndirdik. Tamam. Sıkıntı yok abi. Şuradan bir temizleme işlemini yapalım o zaman. Alabildiğimiz şeyleri alacağız. Şöyle yaklaştık. Bir görünmezlik dağıtıyorum. Yani X aylarına muhtemelen ulaşamayacağız ve çok da verimli bir temizlik olmadı. Ne yalan söyleyeyim. Kartal topunu bile alamadık ama olsun.
Bir görünmezlik daha attım. Artık burayla işlemimiz bitti. Hemen üstten başlayalım. Süreden kaybetmeyelim abi. Bir bir gönderiyorum kraliyet hayaletlerini. Şu şekilde attım. Dış tarafı temizledik elimizden geldiğince. Belediyeyi alırız diye düşünüyorum. Şöyle ufak ufak dış tarafı da temizledim. En azından şuradan da bir kaya saçara ulaşırsak güzel olur. İskeletler çıktı bakınız. İskeletleri de şuraya çekelim. Okçumuzla yönlendirme işlemi yapıyorum. Şöyle kışlayı X Y'ini alalım. Belediye binasına vurmaya başladık. Güzel abi, güzel güzel, bir problem yok. Olumlu devam edelim. Kartal topunun oraya girmeye çalışacağız sonrasında. Şu belediye binasına üç tane kraliyet hayaleti gönderdim. Şu dış tarafa bir okçu daha bırakıp Walkyrie'mi attım oraya. Belediye binasını galiba alırız. Şuradan bir bomba kulesi alalım. Bir büyücü kulesi alalım. Belediye binasını aldık, güzel. Yavaştan saldırımızı başlatalım. Titan'ı da attım abi. Şöyle bir duvar kırıcı. Evet, şuradan üst taraftan çoklu cehenneme doğru bir kraliyet göndereceğim. Hava savunmasını almalık. Şöyle kraliyet şampiyonumuzu yolladım. Arkadan biraz daha duvar kırıcı desteği atıyorum. Duvarı kırmamız önemli olacak. Şöyle Barbar Kral'ın özelliğini bastım abi. Okey. Şuradan bir duvar kırıcı desteği daha. Arkadan bir kelle avcısı yolluyorum. Monolit'in orada aman dikkat. Barbar Kralı zaten saniyesinde eritti. Yani süper okçumuz patlamasaydı çok daha verimli olacaktı da yapacak bir şey yok. Önemli savunmalar kaldı gördüğünüz gibi. Ve duvarları aşmakta da birazcık problem yaşayacağız. Kraliçenin özelliğini bastım. Duvarı kırıp oradan bir yerlere ulaşmaya çalışacağız ama ne kadar ulaşırız? En azından şuradaki altını bırakmayalım arkadaşlar. yüzde doksan üzerine attık kendimizi. Güzel de bir kupa aldık ama işte kartal topunun üstünde inseydik net bir üç yıldızdı. Onu söyleyebilirim. Savaşı da bitiriyorum. Boşuna sizleri bekletmeyeceğim. üç dört tane okçu duvarı kırmaya çalışacaktır. yirmi dokuz kupa aldık. Son iki savaşımızda inşallah üç yıldız alacağız arkadaşlar. Belediye binası merkezde bir düzen geliyor arkadaşlar şimdi yine. Şimdi nereden girebiliriz? Süper okçuları nereden paslayabiliriz? Şu kartal topunun orası hoşuma gitti. Bir yandan üst taraftan mı yollasam diyorum ya da yandan mı yollasam? Şu yan da güzel lan. Çoklu cehennemin orası. Aynen aynen. Şöyle göndereceğim arkadaşlar. Sonuçta tazı falan yok. Şu arası güzel. Oradan bayağı bir şey alırız. Evet, Zeppelin'i bıraktım. Hemen koruyucumu yolladım. Bir koruyucu özelliği bastım. Yaklaştım abi. Tam bu çoklu cehennemin orada. Bam! Görünmezliği attık. Klonlar, hemen bir öfke ve bir görünmezlik daha. Evet, orada birazcık hasar aldık ama galiba bir sıkıntı yaşamadık. Ee, şimdi temizliğe başladık. Süper okçular klonlandı. Öfkeyle birlikte cayır cuyur ateş ediyorlar. Belediye alınacak. Arkasındaki kaya saçar da alındı. Bayağı bir temizlik yaptık. Şu yandaki kaya saçarı da alırsak mutlu olurum açıkçası. Alın lan, alamayacaksınız. Tamam, sağlık olsun abi. Tazıyı çıkarttık. Şimdi tazıyı bakın çıkarttık. Bir tane de minyon var. Ne yapabiliriz? Şuradan Bekleyelim abi be. Bekleyelim bir ama acele edelim. Kraliyet hayaletlerini de yollayalım. İç kısma girip şuradan X yaylarını temizlemeyi deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle de bir planım var. Şuradan duvar kırıcı attım. Yukarıdan da Titan'ımla birlikte tazıyı temizlemeye çalışacağım. Bakın tazıyla minyon gidiyor. Biz de şuradan iç kısma doğru bir girelim. Bir selamun aleyküm diyelim. Girebildiğimiz yere kadar zorlayacağız. Üst tarafta Titan'ımız minyonla tazıyı temizliyor arkadaşlar. Güzel bir işlemdeyiz. Alttan da devam. Şöyle çoklu cehennem kulesine ve X yaylarına ulaşalım. O bizim için önemli çünkü. Şu okçu kulesini alıyoruz. Bir tane daha gönderdim. Şuradan çokluya büyücü kulesine attım. Bakın tazıyı patlattı, temizledi. Onun dışında da e, minyonu da temizledi. Şuradan biraz daha gönderiyorum abi. Ve kahramanlarımı da bu taraftan savaşa koydum. Okey. Gayet iyiyiz. Şuradan kaya saçarı da temizlemeyi deneyeceğim bu arada. Şöyle bir destek atıyorum. Rakip kraliçe geldi. Bir problem yok. Şu kaya saçar. X yayları, X yayları çok önemli. Şuradan bir Walkyrie attım. Dondurmamız var. Evet, şuradan bir dondurma kullanacağım. Bir dakika gibi bir süremiz var. Şurayı bir dondurdum. Kraliyet hayaletleri iyice temizlesin istiyorum. Agacım çok kolay bir üç yıldız oldu ya. Gerçekten çok kolay bir üç yıldız oldu. İstediğimizi temizlediğimiz vakitte ne kadar sağlam bir ordu olduğunu şimdi daha net bir şekilde gördüğümüzü düşünüyorum. Kraliçenin özelliğini bastım. Elimizde okçu kalmasın. Duvar kırıcı da kalmasın. Hepsini patlattım gitti. Ulan bir şey kalmadı değil mi? Yok. doksan sekiz en aşağıdakiler kaldı. Zaten kalsa da süremiz var. Ama hemen okçuları mokçuları attım ya, o yüzden birazcık tedirgin oldum. yüzde yüze ulaştık. Son savaşımıza geçebiliriz. Düzenimiz bu şekilde. Hemen düzenimizi bir inceleyelim arkadaşlar. Şimdi baktığımızda Kartal topunun orası güzel gibi. Çünkü kaya saçarları şuradan kraliyet hayaletleriyle temizleriz diye planlıyorum ama şuradan bir kasırga çıkabilir. O yüzden işimi riske atmayıp şu taraftan göndereceğim. X yayının üzerinde insin. Hem monoliti almazsak çok da problem değil arkadaşlar. Evet, şuradan bir koruyucu gönderdim. Zeppelin'imi bırakıyorum ve koruyucu özelliğini bastım. Monolit nasıl vuruyor kardeşim öyle ya? Canını yerim vallaha. Biçecek bizi. Şurada indirdik abi. Hemen klonlar. Öfke geldi ve bir görünmezlik daha. Belediyeyi rahat aldık. Orada bir problemimiz yok. Şöyle bir görünmezlik daha atıyorum. Monolite doğru da sıkıyoruz. Güzel. Şuradan bir tane daha attım. Son bir tane kaldı. Belediyenin zehrinden hasar aldı süper okçularımız. Yine de attım. Etraftaki büyücü kulesini, püskürtücüyü falan indirdik. Tamam, en azından biz buradan monoliti alırız abi. O kolay. Oo, kaya saçarları da almışız. Hiç söylemiyorsunuz. Oğlum köyde bir şey kalmadı lan. Süper okçular derbeder etti. Bu arada buz tazısı çıktı. Şöyle kör noktaya çekelim. Hemen titanımızı atalım. Bir tane de Walkyrie gönderelim. Orayı bir temizlesinler.
Ee, ekip çalışması yapsınlar istedim. Şöyle hemen alt taraftan da bir çoklu cehennem kulesine ilerleyelim arkadaşlar. Son bu bölüm kalsın, tamam mı? Şuradan da okçu kulesini alalım. O da bizi rahatsız etmesin. Güzeliz. Bayağı güzeliz ya. Yani bu sefer de çok kolay oldu diye düşünüyorum. Şöyle daha on iki on üç tane kraliyet hayaletimiz var. Ve biz henüz kahramanları yollamadık. Şu monoliti de aldık. İnşaatçı kulübesini alalım. Çoklu cehennem kulesine doğru yönlendirdim ve saldırıyı da başlatalım. Şuradan barbar kralı attım. Birazcık duvar kırıcı hamlesi. Arkasına kraliçe. Üst taraftaki Titan'ın neler yaptığını görebiliyorsunuz zaten. Anlatmaya gerek yok. Daha sekiz tane kraliyet hayaletim var arkadaşlar. Barbar kralın dış tarafa kayması beni birazcık üzdü. Koca öküz şu an tanklarken elimde bir tane kelle avcısı var. Bekletiyorum. Şuradan bir kraliyet hamlesi yaptım. Kelle avcısını şurada barbar krala doğru yönlendirdim ve kraliyet hayaletlerimle de alt taraftan giriş yapıyorum. Güzeliz. Şöyle büyücülerimizi atalım. Kraliyeti birazcık erken yollamışız. Onu fark ettim. Şuradan da duvarı bir kıralım. İç kısma girelim. dört tane de kraliyet hayaletimiz var. Onlarla da şöyle temizlik yapalım. Oğlum bizim kraliyet nasıl hayatta kaldı lan? Vallahi helal olsun koca yürekli. Barbar kral, kraliçe özelliği, kraliyet hayaletlerinde saldım gitti. Öylesine attım yani. Kalsa kalırdı. Kolay bir üç yıldıza daha ulaşıyoruz ve güzel bir videomuzun yavaştan sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videomuz tamamlandı. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kupamızı da şöyle bir paylaşalım arkadaşlar. beş bin sekiz yüz elli altı yapmışız. Güzel. Saldırı butonuna bastığımda savaş günlüğü dediğimde artı iki yüz otuz dört çok kötü. Neden? Bak videoya başlamadan önce saçma sapan farklı kraliyet ordularıyla girdim. Yani yarasalı girdim mesela. İskeletli girdim. Bak şurada iki tane tekte kaldım. Zaten iyice sinirlenmiştim. Sonra dedim ki videoya girelim. Videoya girdiğimizde yapmış olduğumuz sayılar burada. doksan dokuz, doksan bir, yüzde yüz, yüzde yüz. Şu tekler olmasa, bunlar da bir üç yıldız olsaydı üç yüz kupa falan kaldırmıştık. Sağlık olsun, ne yapalım. Evet, videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.